Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Jurassic World Evolution'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz bu arada. Şimdi bak bir önceki bölüm. Nerede, hangisi lan? Şunlar. Bak. Bağırma lan, ne bari? Bunlardan çıkartmıştık iki tane. Hatta bir tanesini şuradaki etoburun oraya çıkartmıştık. Bu geri zekalı saldıramamıştı. Güya saldırması gerekiyordu. Bu da daha zaten hala ayılmadı. Kendi kendine ayılır diye düşünüyorum. Yani az daha bir dursun bakayım. Açlığı susuzluğu çok şey değil şu an. Sıkıntı değil de. Dur şu fosilleri bir halledelim. Bu kaç oldu? O 73 olmuş lan bu. Bu da 80 falan olsun, onu da ayarlarız. Dur öbür şey de bitti. Araştırma da bitti. Şuradan hemen yeni bir tane daha gen falan bir şey araştıralım. Ne var burada? Araştır. Onun dışında şimdi bu bölüm yeni bir mekan yapmamız lazım bizim bu otoburlara. Çünkü buraya artık yeni gelen otoburu da çıkartırsam bunlar çok sinirlenecek burada. O yüzden sıkıntı. Şöyle bir şey düşündüm. Acaba bunların şimdi bak popülasyon sıkıntısı var ya. Alanı büyütsem popülasyon sıkıntısı şey olur mu? Onu bilmiyorum. Ya çünkü ayrı bir yer yapmak ekstra zahmetli olacak. Mesela bundan bir tane daha gerekecek. İşte ondan sonra ne bileyim ekstra yol vesaire cart curt uğraşacağım. Hiç onunla uğraşmadan ben burayı büyüteceğim şimdi. Dur bakalım. Ya inşallah büyüteceğiz. Şimdi bunu buradan aynı şekilde şurayı şöyle kaldırsam. Tabii ilk önce burayı yapıp sonra kaldıracağım. Şurayı komple şöyle alsam bu arka taraflar atıf hale gelecek. Ya kullanılmayacak burası. Gerçi burada boşluk var. Buradan bir yol çekip arkaya götürebilirim de. Arkaya da ne götüreceğim? Burada etoburlar sıkıntı çıkarırsa eğer burayı da büyütürüm. Burada da alanımız var. Ben bir şansımı deneyeyim ya. Ben bir şansımı deneyeyim. Dur. En kötü ihtimal ne oluyor lan?
It's a dangerous world, and this place makes it more dangerous.
Habire bir yeni şey kardeşim, beni bir sal. Beni bir sal. Dur şimdi şuradaki yolun şu ucunu bir yıkayayım. Şurayı bir yık. Burayı şimdi nasıl büyütürüz? Dur bakalım. Şuradan bunu nasıl yapacağız ya? Şu daha çok sıkıntı çıkar. Şu dağ olmasa şurada var ya. Çok rahat olacak da bu daha işi bozuyor. Dur bakayım.
Bu tarafa doğru büyütmeyeceğim ben. Bu tarafa doğru büyüteceğim. Şuradan arkadan şöyle bir yer yapsam. Buradan da yol çekerim arkaya doğru. Buraya bir tane daha gözlem noktası koyarım. Burada bir şurada bir şurada var. Bir tane de şurada bir yerde olursa zaten hemen hemen her yeri görür. Ormanlık alan zaten az. Birazcık da ormanlık alan olmuş olur. Gerçi onu zaten birazcık her şeyi ayarlarım da onu. Dur o zaman şimdi. Ver bakayım şu duvarı. Ulan ağaçlardan da bir bok gözükmüyor ki. Şuradan aldığımı farz et. Tamam mı? Şöyle. Şöyle 1 2 yapacağım. Buradan da hafif böyle çünkü buradan yol geçmesi gerekiyor. Şunu da şuraya şöyle mümkün olduğunca 0. Tamam, şunu da şuraya bağladım. Dur bakalım şimdi. Ne oldu mu? Bağlandı mı bu? Bağlandı. Tamam. Şimdi şu ortadaki yolu yıkacağım sadece. Şey yol diyorum, duvarı. Dur yanlış bir yere yıkmayalım da hayvanlar kaçmasın. Şuradan bağlı değil mi bu? Bakayım, tamam. Yık baba burayı da. Dur bakalım şimdi. Arada ekstra dur lan, o değil. Duvar falan kaldı mı? Kalmadı. Tamam. Bayağı bir ormanlık alanınız oldu. Ama tabii ki o kadar ormanlık alan olmayacak. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Kör noktalar, yani köşelere ağaç koyacağım. Tamam mı? Ağaçlandırma. Burayı hafif ağaçlandır. Sonra bak kör nokta. Bu köşede hayvan gezmez. Buraya da biraz ağaç. Bu arka tarafta zaten hiç olmaz. Şuralara da birazcık ağaç. Ondan sonra şunun görüş alanı, şurayı temizleyeceğim. Bak şimdi. Şuradaki ağaçları bir temizle. Tamam mı? Bunun görüş alanı temiz olsun. Bununki de görüyor. Temiz, tamam. Şimdi bak buradan bayağı bir ağaç temizlememiz lazım. Hatta şunu sen şuradan büyüt bakayım bir. Şuradan ben bir ağaçları bir temizleyeyim güzelce. Şurayı da temizle. Dur şimdi bu hayvanların ağaç sıkıntısı olur mu? Bence olmaz. Biraz daha temizleyebilirim. Ya bunlar zaten...
Your bottom line is looking as good as mine.
Ne var lan?
<laughs> I'm kidding, of course. There's no way it'll ever look as good as mine.
Ne oldu?
Tamam oğlum, bir derdimiz yok. Ha, 105.000 kar ediyoruz mu diyorsun? Ne anlatıyorsun? Neyse dur bakayım şimdi. Orman sıkıntın senin yok. O cinsin yok. Öbürü senin. Senin de orman sıkıntın yok. Öbürü iki tane velet vardı. Nerede o? Şurada. Bunun da hiç sıkıntısı yok. Tamam. Hiçbir sıkıntısı yok. Buralar ağaçlık olabilir. Şöyle bir şey yapacağım şimdi. Buranın yolunu bir çekelim. Dur. Dur, popülasyon konusunda bir rahatlık oldum peki. Sanki bir tık daha genişledi gibi burası. Ya bana öyle geldi. Bir tık daha genişledi gibi oldu. Tamam dur şimdi. Ne yapacağız? Şuradan yol çekeceğiz. Şöyle hiç ağaçları falan yok etmeden direkt şuradan çekeceğim. Zaten o yolun geldiği yerlerde ağaçlar gidecek. Burada şöyle geniş bırakayım hafif. Şöyle devam et. Şu aradan. Tamam, buraya kadar gelsin yol şimdi. Bir dakika. Kapat bunu. Şuradan şey ver. Gözlem noktası. Kardeşim. Bu da burayı görecek. Tamam mis. Bunu da buraya koy. Hemen bunun elektrik şeyini halledelim. Buyur kardeşim elektrik. Bu kabloyu da bir yerden dur bakayım. Hah, bağladım. Tamam, elektrik sıkıntısı da yok şimdi oranın. Dur yolunu bağlayalım. Tamam, yolunu da bağladık. Hiçbir sıkıntı yok şu an. Burası da ne güzel ormanlık alanın içinden yürüyerek gitsin işte insanlar. Buradan görebilirler. Şimdi hayvanları da bir nebze olsun bu tarafa çekebilmek için. Tam bak bunun önüne. Bir tane buraya. Şimdilik yeter, dur. Yeni hayvanları şey yapınca ayarlarız onu. Kardeşim sen bir daha git bakayım aynı hayvana. Nerede o? Şu. %80 olmuş zaten. Bir tur daha gitsin gelsin. Ondan sonra o hayvandan da çıkartacağım bir tane. Burada ne var upgrade? 7 tane ne var lan? Ha bunlar. Bunları halletmek lazım. Keşif merkezinde hiçbir upgrade yapamıyorum ya. Oğlum aslında yetiyor olması lazım şu an şeyin. Şu barın. Allah Allah. Neyse. Bu ne? Daha fazla yer oluyor. Elektrik konusunda da pek bir derdimiz yok.
Şu an aslında buradan bir şeye para harcamaya gerek yok. Buralarda başka upgrade kalmadı zaten. Şuradan şu elektrikli teli bir öğren bakayım sen. O elektrikli teli bir öğren. Ne olur ne olmaz. Bak yayılın oğlum azıcık. Bu tarafa doğru gelin bakayım. Şimdi dur, öbür hayvanın genetiğiyle oynayabiliyoruz mu? Şu. Senin genetiğinle oynayabiliyoruz mu? Bakalım sana takacak bir şey var mı? Şimdi bunu takınca ratingin zaten 32'ymiş. Çok da yüksek değil. Bunu takınca 39 oluyor. Burada bak yeni araştırdıklarımız var. Bu 2 arttırıyor. Bu 3 arttırıyor. Bunu taksak 39 artı 3 42. Bu var. Bu 1 arttırıyor. 2 arttırıyor. Bu da 3 arttırıyor. Ulan bunun ratingini bayağı yükseltiriz ha. Ama yaşama ihtimali çok düşecek. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Bu hayvanın komple gen şeyini fullleyeceğim. Ondan sonra gerçi dur lan. Genetiğini şimdi düzenlemem lazım ki yeni gelen şeyleri araştırınca bunun şeyi tekrar yükselsin. Düzenle. Ama tabi bunları yaparken de hayvanlara agresif yapmamak lazım. Ya bu her türlü kullanılacak zaten. Bu bayağı bir arttırıyor. Bunu ekle. 39 oldu. Devam. Şimdi buradan 40 41. Oğlum bu 2 arttırmıyor muydu az önce? Dur şimdi. 40 olan değil de 2 tane 41'lik var. Hangisi daha iyi? Biri saldırısını arttırıyor, biri defansını arttırıyor. Defansı artsın o zaman. Bunu ekle. Dur kardeşim bir dakika. Buradan da 43 yaptı. 43 oldu oğlum. Bu daha fazla olmuyor muydu lan? Ben yanlış mı hesapladım? Defans artsın. Ne olur ama saldırısı artmasın. Tamam, kaç oldu? 43. Tamam. Aa, düzenlemedim mi lan? Oynamış olma... Yaptım hepsini. Tamam. 304.000 oldu zaten. %80'de diyor hala. %63'e düştü ama işte. Şeyde. Nedir onun adı? Şunlar... Ay, ben ney?
Three words. Contract, you, yes.
Shelter mı? Aslında mantıklı ha. Ver bakayım görevi dursun. Dur oğlum şunu bir sat bakayım. Bunları da araştır.
Bu buna etki etmiyormuş galiba lan, anlamadım. Neyse. Dur bakayım, buna takılacak upgrade var mı ya? O kadar şey araştırdık. Buna takılacak bir şey yok. Bekle. Şuradan araştıralım o zaman. Hangisindeydi lan o? Şuradaydı galiba. Aynen şu. Şunu bir araştır bakayım. Ha, daha şu bitmemiş. Tamam, o bitsin. Ondan sonra onu araştırırız. Şu öbür at kafası uyandı mı lan? Bakayım. Oğlum hala baygın bu hayvan ha. Bunu biz mi ayıltacağız lan? Kardeşim. Şu hayvan. Buna bir şey yapamıyoruz ki. Kendisi ayılması lazım. Bu ne zaman ayılacak oğlum? Hayvan susadı lan.
Water is essential, and your dinosaurs require plenty of it.
Ölecek lan hayvan.
Why are you not providing for their needs?
Hayır, bunu nasıl uyandıracağız biz? Rating de 0 şu an. Baygın olduğu için. Hayır, hayvanın canı gidiyor şu an. Ölecek hayvan. Susamış bak, canı azalıyor. Lan bu hayvan nasıl ayılacak? Ranger ekibiyle mi bir şey yapacağız acaba? Görev ver desem. Veremiyoruz ki oğlum. Bu hayvan nasıl uyanacak ya? Allah Allah. Buna da bir şey yapamıyorum. E bu mal niye ayılmadı lan? Buglanmış olmasın bu? Bu salak. Aa bak bir sürü hayvan var ha. Dur bir dakika, dur bakayım. Ranger ekibi. Dur kardeşim, sen bir daha git aynı yere. Git sen bir daha oraya. Ranger ekibi nerede? Oğlum Ranger team nerede? Ben kör oldum ha. Ha şurada. Sal bakayım bana arabayı. Ben şu geri zekalıyı gideyim bir kaldırayım ya. E salak niye ayılmadı o? Ayılması gerekiyordu bu zamana kadar. Biz ayıltmak için ekstra bir şey de yapmıyoruz galiba. Aç kardeşim kapıyı. Nerede o at kafası? Tamam al. Dur. Korna tuşu yok mu lan? Aha. Uyan lan. Hayvan hiç umurunda değil ya. Kardeşim.
Şuradan bari canını arttırayım. Diyeceğim de aç olduğu için olmuyor tabi. Dur bir dakika, bir de şu öbür şeyle vurayım. Öbür dartla. Bu ne yapıyor? Değiştir. Ha, flare atıyormuş lan. Bu hayvanın bir şey oldu bu hayvana. Bunun uyanması gerekiyordu şimdiye kadar. Bak hala canı düşüyor. Tamam baygın da oğlum. Nasıl ayılacak bu hayvan? Ekstra bir şey yapamıyoruz buna. Öbür hayvanı ben bayıltıp götürdüm, öbürü ayıldı. Bu mal niye ayılmıyor? Dur bakayım. Şu salağı şuradan al. Şuraya koy bakayım.
Asset collection request received.
O zaman düzelir belki. Oradan al şuraya koysun bakalım. Çünkü bu gerizekalının şimdiye kadar çoktan ayılmış olması gerekiyordu. Ona bir şey oldu. O bir kıpırdasın yerinden belki düzelir. Hadi kardeşim getir sen de son şeyleri. Dur lan. Şuradan şeyi de araştırayım dur. Kardeşim sal beni ya. Nerede o? Ha, şunu da bir araştır 2 dakika. Yeni şey de geldi. Sat bunu. Bunu da sat. %87.
Asset transportation.
Sen ne yap biliyor musun? Tamam, o hayvana %87 yeter. Sen şu etobura git. Tamam mı? Ben bunun genomunu fullleyeyim. Ondan sonra onu da modifiye edeyim. Bir tane daha çıkartayım ondan. Bu salak ayılmazsa ölecek çünkü. Bırak lan şuradan yere, kafasını çarpınca belki kendine gelir. <laughs> Lan tipe bak şunun ya. Tamam oraya bırakın bakalım ayılacak mı? Normalde ayılması gerekiyor.
Asset has been delivered.
Tamam bıraktılar yerine. Ay, görev var, görevi de yapamıyorum. Su içerken onun görevi var. Oğlum siz azıcık bu tarafa gelsenize lan. Bunun görüş alanına hiçbir şey girmiyor. Hep o tarafta takılıyor hayvanlar. Aslında var ya bak şunu şuradan yıksam. Bekle. Şunu yık bakayım. Yık kardeşim. Tamam bu tarafa doğru gelin lan azıcık. Bak burada da yem şey var. Buraya gelin. Hatta şuradan ben... Ne oldu lan? Ha, elektrikli tel geldi. Tamam boş ver onu. Lazım değil şimdi. Lan mal. Ha kalktı şimdi lan. Geri zekalı. Bir saattir aha su içiyor lan, dur. Su içerken bir fotoğrafını çekmem lazım. Kesin yetişemeyeceğim ama olsun. Şansımı deneyeceğim. Çekil çekil. Açıl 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 açıl.
Ha vallahi hala su içiyor. Aç oğlum kapıyı çabuk. Aç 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 aç. Ananı avradını kapını. Yemek yiyor ya. Yemek yerken çekelim. Çektim. 12.000. İdare eder. Bu hayvanın su içmesi lazım ama bak.
No selfies, though. I can't market photos of you getting eaten alive. Wait.
Su iç lan.
On second thought...
Yemek yiyor orada ya. Dur bekle bakayım sen burada. Susuzluğu gitti oğlum hayvanın su içince. Suyu işte olmadı. Neyse onu sonra ben ayarlarım. Çık lan sen de buradan, hayvan geliyor. Çık. Çık git buradan. Saldıracak şimdi, çıkamayacak gene ya. Gel aslanım sen de hadi bakalım. Hı, geldi. Şunu sat. Şu etobur'u ben fullleyeyim de. Direkt git. Geri git. Aynı yere. O hayvanı bir fullleyelim. Aha şey de geldi. Şuradan upgrade'lerden. Artı 2 fazla elektrik ama ekle sen. Tamam. Onu da ekledik. Aa dur lan, elektrik şeylerine bizim upgrade'imiz vardı. Onu niye eklemiyorum ben? Aha bak. Bunu ekle. Bir tane daha ekleyebiliyor musun? Yok. Aa eklenebiliyor. E tamam oğlum. Buraya da ekleyeyim. 40.000 veriyoruz da 40.000 yani hiçbir şey. 2 milyonum olmuş zaten lan. Dur şimdi şu modifiye ettiğimiz hayvandan bir çıkaralım bakalım. Bu. Bundan ben 2 tane basayım. Şansımızı deneyelim. Bakalım. Dur şimdi buranın upgrade'i bitti, hemen burası boş durmasın. Burası boş durmasın. Burada habire yeni bir şeyler olması lazım. Ne var ya?
An offer just came our way. Don't let it sit too long.
Upgrade mi upgrade? Dur teyze, senin zaten bir sürü görevin var. Beni bir sal. Bunu yaptığımız zaman bir tane daha fazladan şey mi verebiliyoruz? Neyse o dursun. Bu neydi? Daha fazla yer. Şimdi lazım değil bunlar ya. Dur. Şuradan şunu öğrensene. Şunu da araştır. Onu da koyalım. Kıyafet falan satarız millete. Dur lan, ben en son şuraya bir tuvalet yaptırdıydım. Buradan para almıyoruz mu? Tüh. Gider. Sadece gider burası. Kötü oldu. Neyse ya, insanlara şey olsun. Kârdayız zaten. Ne kadar kâr ediyoruz? 135 bin. Yeter lan, daha ne olsun. Adanın reytingi de zaten 3 yıldıza doğru gidiyor.
Bu salaktan bir tane daha lazım. O değil de şunlar hadi oğlum bakayım. İkiniz birden çıkın lan. Dur hemen şu kıyafet yerini de yaptıralım. Şu. Bunu buraya sokabilir miyim lan? Şuraya koyarım girişe. Şuraya koy bunu. Elektrik konusunda ne alemdeyiz? O değil lan şu. 152 var. Tamam 49 boşta tamam. Tamam tamam sıkıntı yok. Hop aa, ikisi de çıktı. Sal bakayım lan yeni dinozor. Nasıl bir şey bu? Ha bu küçük lan bu. Çok yere yakın bu. Kısa bacak. Ama dikenli mükenli bu ha. Vallahi bu oğlum bu omzundakine bak lan bu. Bu ne lan, eşek gibi ses çıkartıyor bu. Sese bak ya. Eşek gibi ses çıkartıyor.
Ah, the Huayangosaurus.
Kardeşim hemen ikinciyi de sal.
Another member of the Stegosaurians.
Upgrade'lenmiş versiyonlar bunlar. Bunu full upgrade'ledim. Full değil de bir tane şey hariç 3 tane mi 4 tane mi ne gen taktım yeni. Hayvanın o genom yazan şey fulllediğimiz zaman bütün hepsini takabiliyoruz. Bunda bir tane kilitliydi bak, eşek gibi ses çıkarıyor. Dur bakayım lan tipinize bakayım. Boyut ne alem, nasıl bir şeysiniz? Bunlardan gene küçük. Şu an en büyük otobur. Gerçi diğerleri de bir tık büyük de bak burada geziyor bunlar. Tamam gezin oğlum buralarda. Bunlar yalnız takılı. Bunlar bir tık daha uzun bunlardan. Ama bunlar bir tık daha böyle cüsseli iri yani. Aa bak bunlarda da var alfa. Sizde var mı lan alfa? Bunlarda alfa diye bir şey yok. Bunlarda da yok. Bunlarda var bak. Bu alfa oldu direkt. Tamam kardeşim bir derdiniz var mı peki? Sosyallik sıkıntınız yok. Popülasyon sıkıntınız yok. Her şeyiniz güzel. Tamam. Çok güzel. Etoburun şeyini de ayarlayalım. Araştır. Bunu da araştır. Evet arkadaşlar. Bu bölümde burada sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.